L P G'li araçların çözüm merkezi üçel Otogaz'dan herkese merhabalar. Bugün e, Tucson Turbo ile beraberiz. Ciddi sıkıntıları var. Bunun da ana kaynağı montaj hatası. Bizim sürekli vurguladığımız bir şey var. E, araçlara takılan kitten çok e, yapılan montaj çok önemli. Yani montajı kimin yaptığı çok önemli. Çünkü e, montaj hatasından kaynaklı çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz bu arabada. Emme manifolduna biz yakıt göndermek için delik deliyoruz dört tane. Her sebep için ayrıca. Şimdi bu araçta delinen delikler yanlış yerden delininden kaynaklı olarak manifoldun tam oturduğu bölgeye gelmiş. Contalarına birlikte zarar vermiş. Bununla birlikte silindir kapağına. Araç delinmeden kaynaklı olarak aşırı şekilde hava alıyor ve bundan dolayı olarak tekleyerek kendini korumaya alıyor. Araç kendini L P G'de yürütmüyor. Benzinden biraz daha nazaran, bunu L P G'ye nazaran daha iyi ama benzin aynı şikayetler var. Bunun için benzinle teklediği için genelde araç başka yerlere sevk edilmiş, başka yerlerde kontrol edilmiş ama biz araç bize geldiğinde bizim kontrollerimiz sonrasında sıkıntının L P G'nin montaj hatasından kaynaklığını öğrendik. Şimdi manifold mecbur değiştirmek zorunda kaldık çünkü turbo bir araba olduğu için e, fazla emiş var. Buraları kapatma imkanımız yoktu. Bundan dolayı olaraktan manifold getirttirdik araca. Şimdi manifoldumuzu takıyoruz. Peşinden arızalarını tekrardan kontrol edeceğiz.
Purchase your tracks today.
Şimdi aracın işlemlerini tamamladık. Hava almasını giderdik. Ayrıca şöyle bir sıkıntı da vardı araçta. Şunu da öğrenmiş olduk. Araç hava aldığı için aşırı şekilde fakir kalmış. Abim bir on on beş gün önce değiştirdiği bujiler mahvolmuş durumdaydı. Tekrardan bir takım buji almak zorunda kaldık. Ve şu an sıkıntılarımızı giderdik. Testimizi yaptık. Herhangi bir sorun problem yok. Bir de sorun şikayetleri de bir abimizden de dinleyelim. Abi sıkıntılar, şikayetler senin gözünde neydi?
Şikayetler şeydi, e, ben iki bin on sekiz yılında Adana'da e, bir firmada arkadaşımız vasıtasıyla gitmiştim. Bana Zavoli verdiler. Orada ben yaptırdım L P G sistemini ama maalesef ben randıman alamadım. Sürekli aynı sorunlar vardı. Buraya geldim. Sağ olsun Kadir Usta olsun, buradaki bütün personele ben burada teşekkür ediyorum. Ee, incelediler, testleri yaptılar. Baktılar ki gerçekten e, manifold, emme manifoldu değişmesi gerekiyordu.
Evet.
Orada bir hata ortaya çıktı.
Daha önce yapan kişiler tarafından. E, M M manifoldunu değiştirdik. Parçası getirildi, takıldı. Ee, dediğiniz gibi, arkadaşımızın dediği gibi e, bujileri, bu M M manifoldda hava aldığı için bujileri de zarar vermişti.
Buyurun. Fakir karışımda kaldığı için evet.
Onlar da değiştirildi. Ee, şu anda bugün teste çıktık. Ee, herhangi bir sorun görünmüyor çok şükür. Yani uzun zamandan sonra arabamın sesinin böyle normal gittiğini gördüm. Bu beni çok mutlu etti gerçekten. Ee, ben e, Kadir Usta'ya, Muhammed Candur kardeşime ve buradaki tüm personele, herkese burada baştan sona kadar herkese teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Diyeceklerim bu kadar. Üçel Mühendisliğe ben teşekkür ediyorum. Yani bu hatayı da gördüler ve bu hatadan da e, karşı tarafa da bildiri e, yapmak üzere bana bir de rapor verdiler sağ olsun. Yani bu da bu da ayrıca bir mesleğe olan saygınlığını da gösteriyor. Mesleğe sahiplenmeyi de gösteriyor. Bu çok önemli.
Şu an araç hazır. Herhangi bir sıkıntı yok.
Yok.
Güle güle kullan abi.
Kadir Usta çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Hepinize, herkese. Sağ olun.
Herhangi bir çözümlenmeyen bir aracınız, herhangi bir çözümlenmeyen bir sorununuz varsa bunları bize videonun altına yazabilirsiniz. Direkt servisimize gelebilirsiniz. Bizleri sosyal medya kanallarından takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.